Herkese merhabalar sevgili dostlar. dokuz Aralık Cumartesi Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana'da bizleri bekleyen dokuz koşulu bir program var. İstanbul yarışlarında arkadaşlar yayında olduğunu belirtmek istiyorum. yedi koşu var orada. Diyarbakır'da ise altı koşu var. Onu da seyredebilirsiniz. Ee, kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olan arkadaşlarımız videolara artık erken erişim elde edebiliyorlar. Ee, videolarımızı katıl üyesi olan arkadaşlarımız daha önceden seyredebilirler. Bunu belirtmiş olalım arkadaşlar. dokuz koşulu programda satış iki bir yarışta başlayacağız. dördü çeyrek geçe ilk koşu dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metrede kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. on safkanın mücadelesini izleyeceğimiz bir koşu bu yarış için arkadaşlar. Favori göstereceğimiz safkan yüksek handikapıyla e, tahmin edeceğiniz üzere burada Müslüm Çelik idaresindeki Yıldırım İzi beş numara favori göstereceğimiz safkan son dönem performanslarında biraz düşüş olsa da satış koşusu düzeyinde iş yapacağı kanaatindeyiz. Ardından Ahmet Çelik'le Yeşilkale iki numara haklı bir durumda, ee, yine favorilerden sayılabilir. Son beş yarışında iki galibiyet elde etti. dokuz gün evvel en son yarışını kazandı safkan. Hemen peşini Vedat Abiş'le üç, üç numara Asrasyat arkadaşlar. otuz beş günlük arası var. Son yarış beşinci verdiği bu ara sayesinde tam performans gelip galibiyet elde edebilir. Ben bu üç atı yeterli görüyorum. Başka bir at yazmak isteyen varsa dördüncü at tercih edilebilir ama bu üç at da yeterli olacaktır arkadaşlar. O yüzden burada beş iki üç şeklinde bir sıralamayla üç safkanlı bir oyun tavsiye ediyorum. İkinci koşu beşe çeyrek kala altı safkan on altı handikapta üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. Bu koşu için sizlere favori olarak göstereceğim safkan e, Vedat Abiş idaresindeki Haleluka dört numara olacak. Ya elli iki buçuk kilonun büyük bir avantajını yaşayacağını düşünüyorum bu safkanın. yirmi bir gün evvel dördüncü olan isim galibiyete en yakın gördüğüm safkan konumunda. Kilo olarak yüksek koşacak olan Nisanur Hatırası ve bilhassa King Heso'nun da performansı tabii ki yarış içerisinde belirleyici olacak. King Heso kırk iki gün arası olduğu için kilosu yüksek olsa da bütün gücünü ortaya koyabilecektir diye tahmin ediyorum. Burası çok karışık bir yarış olacak. O yüzden temkinli davranıp dört, iki ve bir numaralı safkanların kesinlikle yazılması gerektiği kanaatindeyim. yüz yirmi altı günlük bir arayla geldiği için Linardo Can bu yarışta biraz zorlanacaktır diye tahmin ediyorum. Bilhassa da rakipleri çok formda olması sebebiyle Linardo Can'ın şansını biraz daha az gördüğüm için kupona dahil etmedim. Arkadaşlar bir iki dört üç safkanı birden yazarak geçelim. Sıralama çok da fazla yapmamıza gerek yok burada. bir iki dört bu üç atı da yazmakta fayda görüyorum. dört numara düşük kilosu sebebiyle benim şahsi favorimdir.
Üçüncü koşu beş çeyrek geçe şart üç üç yukarı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı, yedi safkanın iştirak edeceği bir koşu arkadaşlar. E, bu yarışta düşük e, baktığımızda kiloda olan bir safkan yok. elli yedi ve altmış kilo arasında görüyoruz bütün safkanları. E, son dönem performanslarına dikkat çeken isimlere göre e, yönelip bir e, oyun tahmini yapmak istedik. Bir de aynı zamanda en iyi dereceleri göz önünde bulundurduk. Bu şartlar altında arkadaşlar dikkatimizi çeken tek bir safkan var. Bütün şartları aynı anda yerine getiren Ahmet Çelik'le Bold Strike üç numaralı safkan. Ya bu at iki yarıştır kazanıyor. üç yarış koşmuş olmasına rağmen bir yirmi yedi kırk beş gibi bir derece elde edebilmiş bir performansa sahip safkan. Çok daha iyi derecelerde görebilir. Ee, sadece üç yarış koşup bu böyle bir dereceyi elde etmiş olmasıyla birlikte dikkat çekiyor diyebilirim. Ahmet Çelik'le üç numara Bold Strike ben de burada tek olacak arkadaşlar. Formda gelen bir rakibi olmaması sebebiyle ve bu mesafede etkili giden rakiplerinin formda olmaması sebebiyle burada üç numara Bold Strike tek oldu diyebilirim arkadaşlar. Bilhassa da rakip sayabileceğimiz iki safkan Golden Storm ve LeBron hem son yarışları itibariyle formdan biraz düşmüş durumdalar, hem de yan yana çıkacak bu iki at birbirlerinin yarışını olumsuz etkileme ihtimalleri var. üç numara tek. Dördüncü koşu saat altıda şart bir iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kumda çıkıyorlar. Arkadaşlar bu koşuda Kurtel Ekürüsü safkanı The Last Unicorn yedi numara Mehmet Salih Çelik'le favorimizdir. Ardından Ayhan Kurşun'la dokuz numara Hardness, Vedat Abiş'le e, Gardırop Fuat beş numara, Müslüm Çelik'le My Last Love on numara ve Silent Sea on bir numara Hışman Çizik'le tercihlerimiz olacak arkadaşlar. Bu yarış için yedi, dokuz, beş, on, on bir şeklinde bir sıralamaya gidebiliriz diyorum arkadaşlar. Beşinci koşuya geçelim. Saat altı buçukta on dört handikap dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı olacak bir koşu burası. on iki safkanın mücadelesini izleyeceğiz arkadaşlar. Bu yarışta favorilerimiz var. Bir tane favorimiz yok. Birbirine yakın gördüğümüz için favorilerimiz var. Bu yarış için arkadaşlar biz üç tane favori belirledik. Bu üç atı öncelikli tutacağız. Devamındaki ilavelerde de e, size e, geniş kupon için tavsiyelerde bulunacağız. Öncelikle üç favorimiz kimlerdir? bir numara Asil Azra, iki numara Sarı Prenses ve dört numara Miss Karaköprü arkadaşlar. Bu koşudaki üç favorimizdir. E, Mehmet Salih Çelik izleyeceğimiz Asil Azra on sekiz gün evvel kazandı. Vedat Abiş'in bineceği Sarı Prenses yirmi bir gün evvel ikinci oldu. Miss Karaköprü ise son yarışı yirmi gün evvel beşinci oldu. Bu yarışı Ayhan Kurşun'la iştirak edecek. Geniş kuponlar için tavsiye edeceğimiz Ahmet Çelik'le Monkur beş numaralı Safkan e, dikkatimizi çeken isimlerden birisi. Hışman Çizik'le birlikte e, Queen Proteo altı numaralı Safkan yine arkadaşlar geniş kuponlar için tavsiye ediyoruz. Eray Çizik'le My Juliet üç numara yine geniş kuponlar için tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bu yarışta tercihlerimiz bu şekildedir.
Altıncı koşuya geçelim. Saat yedide koşulacak şart beş dört yaşlı Araplar iki bin metrede kum pisti izleyeceğiz. dokuz safkanın mücadelesi arkadaşlar olacak bu koşuda. Tercihimizi belirtmeden önce bir şey belirtmem lazım. Karaca A isimli üç numaralı safkanın bizimle bir bağlantısı bulunmuyor arkadaşlar. At bizim de değil, yetiştiriciliği de bize ait değil. Sadece isim benzerliğinden kaynaklanan bir durum söz konusu. Bunu belirtmem gerekiyor ekstradan. E şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. iki numara Çağgür Vedat Abiş idaresindeki safkan bu koşuda favorimizdir. İkinci at olarak gördüğümüz isim Eray Çizim İnce'ye altı numara Dede Yalaz'dır. on yedi gün evvel son yarışını kazanan safkan dikkatimizi çekiyor. Ardından arkadaşlar üçüncü athanesinde burada değerlendirdiğimiz bir safkan bulunmamakta. Fakat ben bu yarışı üç atlı geçmenizi isteyeceğim. Yani kısaca iki ve altı numara kesinlikle bulunsun. Üçüncü atı burada size bırakıyorum kanaatini. Bilhassa da ilk altılının bitiş ayağı olması sebebiyle burada oyununuzu nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Sadece birinci altılı oynuyorsanız zaten bu durum geçerli olacak. Ee, sadece e, birinci altılı oynamayıp iki altılıyı birden oynuyorsanız da burada iki numara Çağgür ve altı numara Dede Yalaz yeterli olabilir. Dediğim gibi ekstra tuttuğunuz at varsa üçüncü atı yazmanız için size alan ve olanak tanıyorum bu yarışta. Yedinci koşuya geçelim. yedi buçukta koşulacak on dört handikap üç yukarı İngilizler iki bin metre kum pist yarışı arkadaşlar. Bu yarışta dokuz safkan start alıyor. Arkadaşlar bu koşu için start alacak olan bu isimlerde dikkatimizi çeken ve favori olarak gördüğümüz safkan Hışman Çizeyim Minci Oğuzhan iki numaradır. Bu at dört gün evvel dördüncü olmuş. Bir önceki yarışını kazanmış bir safkan. Yani son altı yarış performansı itibariyle baktığımızda gayet iyi geliyor. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Rakiplerini şöyle bir değerlendirdiğimizde bir numara Perfect Effect'in altı gün evvel altıncı olduğunu görüyoruz. Ondan sonra Siestra bir hafta evvel ikinciliği olan bir safkan. Bunun haricinde The Night Hunter son yarışlarında performansı düştü. Bir de on bir gün evvel ikinci olan bir Proventus var. Ee, yani grup böyle üç aşağı beş yukarı safkanların birbirleriyle benzer düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Fakat ben iki numara Oğuzhan'ı biraz daha avantajlı gördüğüm için bu yarışta tek olarak bırakmayı uygun buldum arkadaşlar. İkinci altılı için burada yedinci koşuda iki numara Oğuzhan tek olur diyoruz arkadaşlar sizlere. sekizinci koşuya geldik. on beş handikap üç yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda on safkan var. E, bu yarış için arkadaşlar sizlere oyunu şöyle yaptık. Bir kere onu belirteyim. üç at ya da dört at dedik. üç at ya da dört at şeklinde bir oyun hazırladığımız için ona göre tercihinizi yapmanızı bekleyeceğiz. Arkadaşlar ilk önereceğimiz at bir numara Dağın Yankısı. Bu koşuda favori gördüğümüz safkandır. Ardından ikinci tavsiye edeceğimiz safkan burada Aslan Yağız iki numaralı safkandır.
Peşine arkadaşlar üçüncü olarak tavsiye edeceğimiz safkan bu yarışta Ova Akçalı beş numaradır. Ve son tavsiye edeceğimiz isim arkadaşlar üç numara Tumbul Nazlı. Tumbul Nazlı'yı bir adım geriye attım çünkü son iki performansında ciddi bir düşüş gözlemledik. Ancak bu mesafede bu yarışta fırsat kollayacaktır. Ee, onun için şans tanınabilir olarak yorumladık. Ha, ben dört at değil beş at yaparım diyen varsa da yedi numara tek hükümdarı da e, kuponlarınıza dahil edebilirsiniz. Onu da bir ekstradan söylemiş olayım dedim. dokuzuncu koşu saat sekiz buçukta şart bir iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Son yarış arkadaşlar burası. on iki at var. Point of Infinity on iki numarayla başlıyorum. Vedat Abiş'le birlikte bu yarıştaki favori gördüğüm safkandır. Ardından Müslüm Çelik'le Ortak Güç sekiz numara, Mehmet Salih Çelik'le dokuz numara Steel Clouds, Hışman Çizik'le Chili Charlie on numara ve bir numara Asmar Dubai Ahmet Çelik'le birlikte oyun tercihimizi yapmış olacağız arkadaşlar. Ee, bunu bir sıralama olarak kabul edin. Yani on iki, sekiz, dokuz, on, daha sonrasında bir şeklinde beş atı sıralamaya dizmiş bulunmaktayız arkadaşlar bu yarışta. Ee, bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer videomuz yayındadır. Ee, diğer iki videomuz hatta öyle söyleyelim. Ee, hem İstanbul hem Diyarbakır var. İzleyebilirsiniz. Abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olursanız e, videolara erken erişim sağlayacaksınız. Bunu belirt-, belirttim zaten, yine söyleyeyim dedim. Ee, herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.